Evet, bir dikdörtgenler prizmasından bahsediyor arkadaşlar. Bu boyutuna, ayrıtına A, buna B, buna da C diyecek olursak uzunlukları toplamı A'nın, B'nin ve C'nin toplamı 9 birim olarak verilmiş. Bu prizmanın ayrıtları birer birim artırılırsa A artı 1, B artı 1 ve C artı 1 olduğunda hacmi ise 36 birim küp artacak. Hacmi uzunlukların çarpımına eşittir. Eski hacim ise A, B, C'nin çarpımına eşittir. Bu artımın 36 birim küp olacağı ifade ediliyor. Evet, bu işlemi yapacak olursak arkadaşlar A artı B artı C'nin 9 olduğunu ifade ediyoruz. A artı B artı C 9. Uzunlukları toplamı da 9'dur. 9'dur. Yüzey alanı kaç birim karedir? Evet, yüzey alanı kaç birim karedir? Evet, A artı 1 ile B artı 1'i çarpacak olursak AB artı A artı B artı 1 gelecektir. Bununla da C artı 1'i gelin çarpalım. C artı 1'i çarparsak, bununla C'yi çarparsak ABC artı AC artı BC artı C ile çarpacak olursak C artı 1 ile burayı çarpacak olursak yine AB artı A artı B artı 1 gelecektir. Bunun da ABC'den farkı 36'ymış. Bu verilmiş. ABC'ler birbirine bakın burada ABC var. Baktığımız zaman burada da ABC var. ABC'ler birbirini yok eder. Geriye AC, BC ve AB'nin toplamı. Şunu toplayacak olursak AB artı AC artı BC. Buradan da A artı B artı C artı 1 gelecektir. A artı B artı C artı 1. Artı 1'i diğer tarafa eksi 1 olarak atarsak bu da 35'tir. ABC'nin toplamının 9 olduğu bize verilmiş. 9'u diğer tarafa atarsak AB artı AC artı BC dediğimiz ifade 35'ten 9 çıkarırsak 26 kalır. Evet, yüzey alanı dediğimiz ifade 2 tane AB artı AC artı BC'dir. Doğal olarak 2 ile 26'yı çarparsak yüzey alanımızın 52 birim kare olduğunu buluruz. Cevap da D şıkkıdır. Evet, bu soru için arkadaşlar bir kere K noktası şu EADH karesinin köşegenlerin kesim noktası olduğu için ağırlık merkezidir. Burası A ise şu üstteki şuradan şuraya kadar olan uzunluk da 2A'dır. O zaman karenin bir kenarını 2A olarak alacağız. Aynı şekilde burası A ise buradan buraya kadar olan uzunluk da A'dır. Evet, bir kenar uzunluğu 2A ise burası da 2A'dır. O zaman HC uzunluğu 2A'nın kök 2 katıdır. Bunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde KL uzunluğu da A ise burası da A kök 2'dir. Yani şurada bir kelebek vardır. Tavan ve tabanı paraleldir. Kenarların oranı A kök 2'nin 2A kök 2 oranı 1'e 2'dir. 1'e 2 ise şu uzunluk x ise bu uzunluk da 2x'tir diyeceğiz. Soruda K ve L arasındaki uzaklığı yani A kök 2'nin 2 kök 3 olduğu bize verilmiş. Buradan da A değeri her tarafı kök 2'ye bölersek 2 kök 2, 2 kök 3 bölü kök 2'dir. Pay paydayı kök 2 ile çarparsak 2 kök 6 bölü 2'den 2'ler sadeleşir. A değerimiz kök 6'dır diyeceğiz. Bize sorulan soru N ile C arasındaki uzaklıktır. Öncelikle bakın şurayı birleştirecek olursak Bu noktayla C'yi birleştirecek olursak burası bir dik üçgendir. Şu uzunluk A'ydı, bu uzunluk 2A ise şu uzunluk A kök 5'tir. Birleştirdiğimiz şu noktayla C arasındaki uzaklık A kök 5. Bu uzunluk A ise Pisagor bağıntısına göre 3x'in karesi yani 9x kare eşittir. A'nın karesi artı A kök 5'in karesidir. A kök 5'in karesi 5A karedir. Buradan da 9x kare dediğimiz ifade 6A kareye eşittir. A yerine kök 6 yazacak olursak karesi 6'dır. 6 çarpı 6 eşittir 9x kareden. X kare eşittir 4, x değeri de 2'dir. Bize NC uzunluğu yani 2x uzunluğu soruluyor. O zaman x yerine de 2 yazacak olursak 2 çarpı 2'den NC uzunluğumuz 4 birim çıkacaktır. Cevabımız da B şıkkıdır. Evet, sorumuzda arkadaşlar F'den KB'ye bir dik indirdik. Bunu ifade ettik. F'yi H'a, H'ı D'ye, D'yi B'ye birleştirdik. Bakın burası 90 derecedir. Burasının tamamı da 90 derecedir. Alfa 90 teta dedik. 90 olabilmesi için buranın teta, bura 90, burası da alfa olacaktır. O zaman şu iki üçgen benzerdir. Bir kenar uzunluğu 2 birimse küpün burası da 2 birimdir. 90'ın karşısı da 90'ın karşısına eşit değildir. Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Burada sadece şunları belirleriz. K, D uzunluğu 1, K, H uzunluğu da birer birimdir. Burası 2 ise burası da 2 birimdir. İkizkenar dik üçgenden 2'ye 2 ise şurası 2 kök 2'dir. Evet, şu üçgenle şu üçgen arasında benzerlik yapacak olursak bize alfanın karşısı x uzunluğu soruluyor. Alfanın karşısı x'in. Burada alfanın karşısı dediğimiz 2 kök 2 oranı. O da eşittir. Burada 90'ın karşısı dediğimiz ikilik uzunluğun, burada da 90'ın karşısı şu uzunluğa oranı yazacağız. 1, 2 kök 2 şu KB uzunluğunu bulacak olursak Pisagor teoreminden KB'nin karesi dediğimiz ifade 1'in karesi ve 2 kök 2'nin kareleri toplamıdır. 1'in karesi 1, 2 kök 2'nin karesi 8'dir. Toplarsak 9, KB'nin karesi 9 ise KB uzunluğu da 3 olacaktır. O zaman 2'nin 3'e oranı diyeceğiz. 90'ın karşısı 2'nin, 90'ın karşısı da 3'e oranı diyeceğiz. Evet, buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak 4 kök 2 bölü 3 değeri çıkacaktır. Aradığımız uzunluk 4 kök 2 bölü 3, cevap E'dir. Evet, bu soru için arkadaşlar düzgün altıgen tabanlı bir prizma verilmiş. Buraları birleştiriyoruz. Aynı şekilde E ve F noktalarını da birleştiriyoruz. E ve F noktalarını. BC uzunluğuna bir kenar uzunluğuna 2A dersek düzgün altıgende AD en büyük köşegen uzunluğu kenarın 2A'nın 2 katıdır, 4A'dır. Bakın burada bir yamuk vardır. BCDA yamukta E ve F orta taban olduğu için 4A ile 2A'nın toplamı 6A, bu da yarısıdır, 3A'dır. Evet, şunu prizma olarak düşündüğümüz zaman bakın F'yi de aynı şekilde şuradaki orta noktaya birleştirirsek bu bir prizmadır. Taban alanı nedir? Şuradaki yamuğun alanıdır. Taban alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliği de 24 alacağız. Şurada, yamuğun alanına ayrı bir de cismin hacmi içinde yüksekliği 24 birim olarak alacağız. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Bakın burada şu yüksekliğe h diyecek olursak Bir kenar uzunluğu 2A ise şöyle birleştirecek olursak arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu 2A ise şuradan dikindirecek olursak burası 2A, burası 2A olduğu için şu uzunluk 2A kök 3'tür. O zaman burası A kök 3, burası da A kök 3'tür. Buradan buraya kadar olan mesafe. Şurası da A kök 3. A kök 3'ün yarısıdır. Yani A kök 3 bölü 2'dir. O zaman bu yamuğun alanı alt taban 2A artı üst taban 3A bölü 2 çarpı yükseklik. Yükseklik de nedir? A kök 3 bölü 2 alacağız. Çarpı prizmanın yüksekliği. Şöyle yanlamasına düşündüğümüz zaman yüksekliğinde 24 alacağız. İçindeki suyun miktarı bu kadardır. Suyun miktarı bu kadardır. Evet, bir kenar uzunluğunu 2A aldığımız zaman tabanı düzgün altıgen olduğu için düzgün altıgenin alanı nedir? 6 tane eşkenar üçgenin alanından oluşmaktadır. Bir tane eşkenar üçgenin alanı bir kenarı 2A ise 2A'nın karesi çarpı kök 3 bölü 4'tür. Bir tane 6 tane olduğu için 6 ile çarpacağız. Çarpı yükseklik, su da x kadar yüksekliğe kadar denk düşeceğine göre çarpı yükseklik, taban alanı çarpı yüksekliktir. İçindeki su miktarının hacmi. 3A 2A daha 5A, 5A çarpı A kök 3. 24 ile 4 sadeleşirse burada da 6 kalır. O da eşittir. 2A'nın karesi 4A kare. 6 ile çarparsak 24, 4'e bölersek 6. 6A kare kök 3 çarpı x olacaktır. 6'lar sadeleşir, A kareler sadeleşir, kök 3'ler sadeleşir. O zaman x değeri yani yüksekliği bu şekilde konulduğu zaman suyun yüksekliği 5 birim olacaktır. Cevap da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu şekli yanlamasını açtığımız zaman bakın B noktası bura, A noktası bura, aradaki mesafe 2 birimdir. Şurası da 2 birimdir diyeceğiz. Bu 10 birimlikte bakın birinci yüzey nereden hareketle başlıyoruz? Tüm yüzeyi sararak gidiyor. Toplam 4 tane yüzey olduğu için, yan yüzey 4 tane olduğu için, evet 4 tane yan yüzeyin toplamı bu bir tabanı kare biçiminde olduğu için şekildeki karedik prizma. O zaman 10'a 10 boyutlarındadır. 4 tane yüzeyin toplamı da şurası 40 birimdir diyeceğiz. 4 tane bu yüzeyi bu şekilde açacak olursak 40 birim uzunluğundadır burası. Yüksekliğinin ne olduğunu bilmiyoruz. Taban ayrıtları 10'ar birim olduğuna göre evet 40 birim olacak. Kurdelenin bir yüzünün alanı nedir? Bir yüzünün alanı. Burada bir paralel kenar vardır. Paralel kenarın alanı taban uzunluğuyla yani 2 ile buradaki AB ve CD tabanı arasındaki yükseklik o da 40 birimdir. 2 ile 40'ın çarpımı yani 80 birim karedir. Paralel kenarın alanı, kurdelenin alanı, cevap da A şıkkıdır. Evet, bu prizmanın, üçgen prizmanın içerisine, dik üçgen prizmanın içerisine sığabilecek en büyük alanlı, en büyük hacimli kare dik prizmanın hacmi kaç birim küptür? Soru bu arkadaşlar. Bir kere en büyük olabilmesi için şu noktanın orta nokta olması lazım. 45 90 burası 45 üçgendir. Şu hipotenüs uzunluğu 8 ise bir kenar uzunluğu 8'in kök 2'ye bölümüdür. 4 kök 2 burasıdır. 4 kök 2, 4 kök 2 de burasıdır. Bu şekilde baktığımız zaman şuraların orta nokta olması lazım. En büyük hacimli, en büyük alanlı karenin oluşması için en büyük alanlı kare oluşursa da en büyük hacimli prizma oluşacaktır. Kare dik prizma oluşacaktır. 4 kök 2 ise burası 2 kök 2 orta noktadır. Burası da 2 kök 2'dir. Yani aynı şekilde şu uzunluk 2 kök 2, bu uzunluk 2 kök 2. O zaman Kare prizmanın tabanı 2 kök 2'ye 2 kök 2 boyutlarındaysa taban alanı 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 çarpı 1 de yüksekliktir. Hacmi bulmak istiyorsak çarpı 1 de 10 ile çarpacağız. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2, 2 ile çarparsak 4, 2 ile çarparsak 8, 10 ile çarparsak toplam hacmimiz 80 birim küp çıkacaktır. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet, tabanı eşkenar üçgen olan bakın bir eşkenar üçgen dik prizmadan bahsediyoruz. Tabanı eşkenar üçgen olduğu için A, A, A diyeceğiz tabanına. O zaman yüksekliğine de H diyecek olursak arkadaşlar, tüm ayrıtları eşit uzunluktaysa o zaman yüksekliği de A'dır. O zaman eşkenar üçgenin alanı taban alanı çarpı yükseklik hacmi verecektir. Bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tür. Bunu da yükseklik A ile çarparsak tüm şeklin hacmi bulunur. Bu da 16 kök 3 olarak ifade edilmiş. Kök 3'ler sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsak A küp eşittir 64'e. Neyin küpü 64'tür? 4'ün küpü. O zaman A değeri 4'tür. Yanal alanı nedir? Arkadaşlar yanal alan dediğimiz zaman bakın şurada bir yanal alan var. Bir, ikincisi burada. O zaman üçüncüsü de öndedir. O zaman bir tane yanal alan A çarpı A'dır. Yani A karedir. 3 tanesinin toplamı, çünkü 3 tane vardır burada. 3 çarpı A karedir. A'nın 4 olduğunu biliyorsak karesi 16. 3 ile çarparsak yanal alanların toplamı 48 birim küp, birim karedir. Cevap da B şıkkıdır. Evet, bu tahtayı kaplamak için, bu yapılan şekli kaplamak için arkadaşlar yüzey alanını komple kaplamak lazım. Yüzey alanını bulmamız lazım öncelikle. 6 8 ne üçgenimiz vardır? 6 8 10 üçgenimiz vardır. Şu uzunluk 10 birimdir. Evet, burası ise söylenmiş dik prizma biçimli bir şekilden bahsediyoruz. Şu uzunluğu da A diyecek olursak bir kere şurada bir yüzey alanı vardır. 10 çarpı A 10A'dır. Artı şurada bir dikdörtgen vardır. Bakın E, A, B, şuraya da K diyecek olursak dikdörtgeni. Bunun da alanı A ile 6'nın çarpımı 6A'dır. Artı aynı şekilde altta bir yüzey alanı var. B, C, D, K yüzey alanından 8 ile A'nın çarpımından 8A artı şurada bir dik üçgen, burada da bir dik üçgen var. İki dik üçgeni alanlarını toplarsak bir dik üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2'dir. Yani 24'tür. 2 ile çarparsak 48 birim kare çıkacaktır. Bu alanın 408 birim kare olduğu verilmiş. 10A, 6A, 16A, 8A daha 24A'dır. 408'den 48'i çıkartacak olursak, 48'i çıkartacak olursak 0, 10'dan 4 çıktı 6, 360 kalacaktır. Evet, 12'ye bölecek olursak burası 30, 12'ye bölecek olursak 2, 2A 30'a eşitse A değerimiz 15'tir diyeceğiz. Sorulan tahtanın hacmi. Tahtanın hacmi tabanı ABC olarak kabul edersek tabanı 6 çarpı 8 bölü 2 dik üçgenin alanı çarpı yüksekliktir. Yükseklik daha olduğu için bunu da 15 ile çarpacağız. 6 kere 8 48, 2'ye bölersek 24, 24 ile 15 çarpacak olursak hacmimiz 360 birim küp çıkacaktır. Cevap da B şıkkıdır.